Kanalımızın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Ekranların en gizemli dizisi Uzak Şehir'de büyük sırlar bir bir açığa çıkıyor. Final mi geliyor? Yoksa ikinci sezon mu başlıyor? Gerçekler şimdi Efsane Haber'de. Yeni başlamasına rağmen reyting rekorlarını alt üst eden, her bölümüyle izleyiciyi ekran başına kilitleyen Uzak Şehir dizisinde, perde arkasında hareketli dakikalar yaşanıyor. Sezon sonu yaklaşırken, tek bir soru akıllarda yankılanıyor. Kanalımıza abone olun, karanlıkta kalanlar gün yüzüne çıksın. Uzak Şehir final mi yapacak, yoksa ikinci sezonla geri mi dönecek? Bu sorunun peşine düştük. Ve siz değerli takipçilerimiz için kulislerde dönen tüm esrarengiz bilgileri araştırdık. Dizinin gizemli çifti, Cihan ve Alya. Her şeye rağmen, her engeli aşarak gerçek bir evlilik yapabilecekler mi? Peki ya karanlığın içindeki isim, Mina, cezasını bulacak mı? Yoksa kötülükleri yanına kar mı kalacak? Sadakat Hanım, sürekli sahneye girerek Cihan ile Alya'nın arasına ördüğü görünmez duvarlarla bu aşkın sonunu getirebilir mi? Mina'nın gölgesi büyüyor. Dizinin en tartışmalı karakteri Mina, her bölümde işlediği kötülüklerle sadece Cihan ile Alya'nın değil, izleyicinin de sabrını sınıyor. Onun karanlık hamleleri, iki aşığı birbirine daha da kenetliyor. Cihan, ne kadar itiraf etmese de, Alya'yı kaybetmekten korkuyor. Ve artık gözünde ne Mina, ne de annesi var. Ama her seferinde Sadakat Hanım'ın devreye girmesi, bu mutluluğun önünde aşılması zor bir duvar gibi duruyor. Cihan'ın bu savaşı kazanması için yapması gereken açık. Mina'yı ifşa etmek ve Alya'yı koruma altına almak. Temmuz ayının sonlarına doğru sezon finali yapılması bekleniyor. Ama eğer Cihan ile Alya'nın aşkı evlilikle taçlanırsa, bu bir final değil. Veda olabilir. Peki sizce, Uzak Şehir bir finali mi hak ediyor? Yoksa ikinci sezonda fırtına gibi dönmeli mi? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve Efsane Haber'e abone olmayı unutmayın. Çünkü biz, karanlıkta kalanları aydınlatmaya devam edeceğiz. Efsane Haber gerçeğin peşinde. Bu sezonda her şey olabilir. Ama tek bir gerçek var. Gerçekler kaçamaz, Efsane Haber yakalar.